Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde Seher ve Yaman geçmişteki kötü günlerden uzun uzun konuşacaklar. Seher'in kafasında oluşan tüm soru işaretleri yavaş yavaş yok olmaya başlayacak. Seher artık Yaman'a ne kadar güvendiğini Yılan Zuhal'e anlatmaya başlayacak. Zuhal ise bu konuşmalar karşısında oldukça sinir olmaya başlayacak. Bu yüzden de Seher'in kafasını her zamanki gibi karıştırmak isteyecek. Sinsi planlarını tek tek yapmak isteyecek. Seher'in bu dönemde kafası karışıyormuş gibi gözükse de Seher kalpten artık Yaman'a inanmaya başladı. Bu yüzden Yılan Zuhal ne yaparsa yapsın Seher'i kandıramayacak. Yaman ise bu süreçte yine her zamanki gibi Seher'in yanında olmaya devam edecek. Bir yandan da Yaman iş ile alakalı olan sorunları halletmek isteyecek. Yılan Zuhal'in ise yavaş yavaş artık sonu gelmeye başladı. Zuhal'in bu sezon son sezonu kesinlikle olacak. Ve dikkat ettiyseniz dizinin bu akşamki bölümünde Yılan Zuhal ve Doktor Aziz arasında oldukça ilginç bir sahne geçti. Bence ilerleyen bölümlerde Doktor Aziz Zuhal'e karşı farklı bir şekilde yaklaşmaya başlayabilir. Yılan Zuhal ve Doktor Aziz'i görmek istemiyoruz. Artık Yaman ve Seher aşkına zarar veren hiç kimse dizide olmasın diyenler videoyu beğensin lütfen. Dizimizde bir süre daha kötü karakterler olmaya devam edecek ama ilerleyen bölümlerde de onlar da tıpkı tüm kötüler gibi yoluna gidecek. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen iletmeyi unutmayın.